Hepinize merhaba arkadaşlar. Spor kartları açacağız değil mi abiciğim?
Evet arkadaşlar, bugün futbolcu kartları, kartları açacağız arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar bugün arkadaşlar puanla kapışma
Puanlama yapacağız arkadaşlar.
Evet, uzun zamandır puanlama oynamıyorduk.
oynayacağız. Oynamıyorduk.
Evet, bugün ne yapıyoruz? Puanla kazanmaca oynuyoruz.
Kapışma oynayacağız arkadaşlar.
Evet.
Puanla kapışma.
Evet.
Bakalım kim kazanacak?
Evet, kim kazanacak?
Uzun zamandır bir böyle kazanma yoktu. Hep böyle kutudan futbolcu, işte şu futbolcu ara, bunu arama.
Evet. Arama. Evet.
Ama bakalım bu sefer kim kazanacak?
Kim kazanacak? Arkadaşlar puanla kapışmaya geçmeden önce abone ve like atmayı unutmayın.
Abone olun, like atın, zile basın, bir de paylaşın, bir de tavsiye edin arkadaşlar.
Tavsiye edin.
O...
O zaman
Bir de zile basın.
Evet.
o zaman sporcu kart açılımına geçelim.
Geçelim.
Geçelim. Hadi bakalım. O zaman ne yapıyoruz? Bugün puanla kazanma oynuyoruz.
Evet, o zaman Roblox'lardan başlayalım. Ve bugünün
Aslında bir dahakine şey yapalım. Puanla kazanmaktan ziyade e, parayla kazanma. En pahalı futbolcu kimdeyse o kazanır.
evet, ben de vermiştim onu, hatırlıyor musun?
Ben
Evet.
Pahalı efsanede.
açıyorum ve yüz elli yedi, yüz kırk dört.
yüz elli yedi var.
Arkadaşlar bugünün bir de en özelliği süper gol açacağız.
Evet, uzun bir yerden sonra çünkü puanla kazanmada artık süper gol.
Ve Oğuz gibi de tuvalet, direkt hiç bakmıyoruz.
Oo! Direkt aldı. Bakalım şöyle gösterelim hatta. Evet.
Şimdi dop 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 biz. <laughs>
Top top değil mi Berk?
Aslında bu müziği Yasin Cengiz'den çaldılar.
Biz onunla duymuştuk değil mi bunu?
Evet.
Ama bu G-Man.
Evet, hadi bakalım.
Aç bakalım.
Kaç? yüz elli yedi. Aynı kart çıktı.
Ve aynı kart.
Aynı berabere.
Aa yok, sen alıyorsun.
Berabere. Ay, hemen kendi tarafını al.
Herhalde Roblox. Şimdi Brawl Stars.
Uzun zamandır oynamıyoruz ya.
Babacığım biraz Brawl Stars'ta benim yeni karakterim var.
Kit adlı karakter var ya arkadaşlar. Kardeşim onu açtı ve yedi seviye yaptı. Ve El Primo yüz kırk yedi Ash.
Oh my. Bak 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 yüz kırk yedi bak. Evet.
Artık destansı diyebiliyorum Ash.
Maşallah maşallah. Evet.
Bunu
Hadi.
iki yüz kırk yedi.
bunu bana sar, sarılmış.
Evet, şöyle yapsan çıkıyor hemen.
Evet.
Evet. Hemen yardım et, sağ olsun. Hemen bakalım.
iki yüz kırk yedi.
iki yüz kırk. Hayır, hayır.
Oy.
yüz seksen sekiz.
Alıyorum.
Demek ki o daha güçlüymüş eş.
Ash. Çünkü kromatik karakterdi de şimdi destansı oldu.
Hmm.
Defans mı?
Herhalde Brawl Stars'ta bayağı bir değişiklik yaptılar.
Evet, bayağı değişiklik oldu. Frank.
Renk
Sprout.
O iki yüz altmış üç.
yüz kırk. Oo, iki yüz buz.
Nani.
Artık baz kromatik kromatik karakterler yok,
Baz, pardon.
Şimdi Pokemon World.
biliyorsunuzdur. Oo.
Hadi bakalım. Bunda puanlara bakalım. Güçlere bakalım.
Ve
Bunda bir
O.
dokuz binler, sürekli dokuz bin.
dakika yedi bin, o dokuz bin hemen aldın.
dokuz binden düşmüyor benim sayılar.
Evet. Direkt direkt.
O şu an ben gidiyorum full ya.
Kaç? bir, iki. O bir de şunlar var. Bayağı.
Hmm. O çıktı.
Bir dakika. yedi bin.
O Squirtle.
Aa, alıyor
sekiz bin yüz altmış var mı? Yok, yine sen aldın.
Ağlamıyor, pardon. Ben başka aldım.
Oo, kaç oldu? Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, bir.
Hmm, altı bir. Şimdi Pokemon. Bu da çok güzel bir seri ya.
Ben, ben sevmeye başladım bu seriyi.
Ee, Sigitto.
Abi niye bunlar güçsüz?
Bunlar herhalde ilk Pokemon'lardı.
En güçlü yüz kırk şu.
Oy!
yüz yirmi, yüz kırk,
O yüz
yüz kırk.
yüz yetmiş.
yetmiş var.
Evet, yüz yetmiş de son.
Aa, bunun evcilleşmiş hali.
Ama burada. Aa, doğru.
Hmm. Evet.
Ateş üçlüsünde de öyle. Bir tanesi evrimleşmişti.
Evet, şöyle. Hadi Berk.
Açalım ve iki yüz, hepsi iki yüz yirmi.
iki yüz yirmi. Evet, iki
O
O iki yüz otuz.
yüz otuz.
iki yüz otuz var.
Bunda ne yapmıyorduk? Sevinmiyorduk çünkü son anda ne olacağını bilemiyoruz.
Evet.
Şimdi başlıyorum.
Oo, efsane.
Öyle öyle maçlar oldu ki ilk başta Enes böyle fark attı, Berk'in fark attığı, son anda kazananın değiştiği.
Evet.
Cortaz ve De Bruyne.
doksan dört, doksan dört. İkisi de doksan dörtmüş.
Hadi.
Ve yetmiş beş seksen.
yetmiş beş, seksen. Bir dakika.
Aha, direkt alıyor.
Evet, yetmiş beş, seksen hemen alıyor. doksan dört De Bruyne'le.
Ben hata geçtim yani.
Evet.
Ve seksen beş seksen dört.
seksen beş, seksen dört. En yüksek seksen beş.
Evet.
Berk'in seksen beşe geç. Oo, seksen üç.
O do doksan.
Aa.
doksan. Aa dedim var ya, Fatih Terim gitti.
Oh.
Son anda Fatih Terim geri geldi.
Evet.
Hemen şöyle. Ne oldu? Ne dedim sana Enes? Çok sevinmemek lazım. Gerçi yine öndesin ama. Hadi bakalım.
Geçebilir ve seksen beş.
seksen beş.
O doksan beş.
doksan beş var. Dayı var dayı. Evet, ver hemen şunu alalım. Sende başka yok değil mi? Yok. Şöyle. Her, kaç? bir, iki, üç, dört, beş. Yine öndesin.
Ve doksan altı.
O doksan üç. doksan
doksan altı.
doksan altı var.
Kobe.
Kovacic. doksan altı var mı sende? Yok.
doksan beş de var.
Evet. Szymański. Puanı bayağı düşükmüş ya Szymański'nin. Evet.
Şimdi neyi açıyoruz?
Mekanik.
Hmm, mekanik. Sıfır S mekanik.
Mekanik, mekanik, mekanik. Hadi bakalım. Ben şöyle. Evet.
Arkadaşlar biz bu kartları açarken abone ve like atmayı
ve o da Hollywood'da.
Zaha, Halil Dervişoğlu seksen bir, seksen. O Halil Dervişoğlu'na bak. Zaha'dan güçlü. seksen beş var burada. seksen beşe geçmen lazım.
doksan.
Babacığım sana bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Evet, nasıl gidiyor?
Okuma yapıyor musunuz?
Hayat nasıl gidiyor?
Ve Nelson Icardi doksan iki.
Icardi. Oo, Icardi'nin gücünü fullemişler neredeyse.
İki Galatasaraylı arda arda.
O dört Galatasaraylı.
dört. Pardon dört.
İki kartta dört Galatasaraylı bulduk.
Ya bu kart çok güzel bir kart.
Aa, bak bak bak. İki kartta dört Galatasaraylı, iki tane de Chelsea.
Çok düşük bir kart çıktı.
Bunu çok güzel.
seksen iki var.
Ve
seksen altı, seksen dokuz.
seksen alıyorum. Kimmich.
Evet.
O çok güzel oldu ya.
Zaha, Nelson, Dervişoğlu. Neredeyse bir daha böyle bir kart çıksa kadroyu tamamlayacak.
O on sekiz yıldız. Gabriel Jesus.
Baba aslında bunları ayırıp ayrı bir kadro yapabilirsin biliyor musun?
yüz hepsini alıyorum ben bunu.
Olabilir.
Çünkü fotoğrafları çok güzel.
Evet. Bence de.
Ve sekiz yıldız.
Alaba kaç? sekiz berabere.
Oo, Mane dokuz.
dokuz var mı?
sekiz, sekiz. Evet sekiz tamam.
Evet, onu da hemen alalım şöyle.
Bu kart ya puan, puan olsaymış keşke ya.
Şöyle. Ya bu kart böyle yapmış. Sevmediğimiz kadar var demek ki.
Ve sekiz aynı kart.
sekiz yıldır Alaba.
O dokuz.
Hmm, alıyor.
dokuz ver hemen.
Mason Mount.
Ver hemen. Şöyle. Hemen.
Ve sekiz,
O dokuz.
sekiz.
yedi. Hmm.
dokuz ver ver ver. Berk. Enes ne dedim sana?
Ama ben kaybetsem bile çok sevineceğim çünkü bu kart çok güzel oldu.
Erken. Evet, güzel bir kart çıktı. Şöyle göstereyim Icardi'nin. Şu hali bizde var mıydı bu kartta Icardi?
Yoktu. İlk defa çıktı.
Evet değil mi? Şu Icardi bizde. Şöyle bir daha göstereyim.
Icardi bize iki çıktı diye düşünüyorum.
Zaha da ilk defa çıktı.
Evet.
Haydi Solda. O Haaland doksan dokuz.
Ve
Haaland. Hadi bakalım, geç bakalım nasıl geçeceksin Haaland'ı. Şöyle.
Haaland yüzlük.
Haaland yüzlük.
sen kartı incele.
Evet.
Şöyle bir bakalım. Haaland'a bak, bir doksan beşte boy var yalnız var ya.
Fut basketbolcu olma olacakmış da.
Güçlü de, fiziken de güçlü. doksan dokuzu geçmen için
Yüz, yüzlük.
Mbappe.
Maradona lazım sana.
Aa, direkt alıyor.
Pele lazım. Hatırlıyor musun? Geçenkinde Pele mi Maradona mı ne çıkmıştı? Almışsın. Aynı böyle bir doksan dokuzluk kartı geçmiştin.
Evet.
Evet, bu defa olmadı.
Ve yüz
O yüz.
Yo, aa, aynısı oldu.
O bu da yüz. Bu da yüz.
alıyorum.
Bir de bir dakika bir dakika.
Maradona bir
Bir dakika.
Aynısı.
puan.
Tam bunu anlatıyordum değil mi? Tam bunu anlatıyordum.
Ama baba bu da yüz.
Hayır.
Hayır, doksan dokuz yüz yazması lazım.
yüz yazması lazım.
Evet, tam bunu anlatıyordum. Tam böyle bir olay oldu diyordum.
Bir puan, bir puan ya.
Evet.
Evet, sayamıyor kardeşim, ben alıyorum.
doksan dokuz yüz.
Orada yüz yazması lazım.
Evet, yüz yazması lazım. Mbappe bir öncekinde bak tam bunu aldı, dedim ki Enes hatırlıyorsun bir önceki videoda böyle bir şey oldu dediydim. Aynısı yaşandı sayın seyirciler.
Evet.
O Quaresma.
Dejavu. Quaresma doksan dokuz. Hadi geç bakalım. Hadi geç bakalım.
Ne geçerim böyle işte.
yüz.
Kaf Ama Xavi
Cafu.
Ya.
neden seksen altı? Xavi efsanedir ya.
Evet, ah be Quaresma.
Cafu.
Ağlaya ağlaya gitti Quaresma.
Cafu da diyor
Kaç?
Kesin bence Enes
seksen,
sıkıntı yok.
alacak bunu. Ben biliyorum.
seksen sekiz.
Belki.
Ben biliyorum alacak.
Evet.
Ee?
Aynı kart almadı. Evet, sende kaldı. Hadi. Hadi hadi çok şey yapma.
Hadi iyisin.
Bence çekişmeli gidiyor şu an.
O şimdi yeni transfer mekanik.
Karıştırmayın bak kartları. Şöyle, şöyle Enes şöyle karıştırma.
Yer kalmadı. Şöyle iteyim iyicene.
Şöyle, şöyle karıştırmayın. Evet.
Evet.
Heh, tamam.
Açalım.
Oo seksen dört.
seksen dört P, P P evet alıyor.
Aa, alıyor.
İki Galatasaray çıktı bir de. Ya bayağı bir Galatasaray çıktı sende.
Hmm.
Bugün Nelson, ikinci Nelson. Hemen şöyle. Benim bu kartları sevdiğimi daha önce söylemiştim.
Evet çok güzel bir kart ama aç bakalım.
Hadi bakalım Berk.
Oo
Messi!
Bu kartta Messi çıkmamıştı. İlk defa çıktı. Maradona'yı bulmuştuk.
Ron Ronaldo'yu bulmuştuk.
Ama Messi ilk defa bulduk. Ha, Ronaldo'yu pardon.
Maradona'yı da.
Evet, Maradona'yı, Ronaldo'yu. Evet, hadi bakalım.
Ve ama direkt.
seksen dokuz doksan, evet.
Bir puanla ben kaçırdım bu sefer.
Yapacak bir şey yok.
Şut de gol.
Şu doksan bir.
Oy!
Aa bak burada doksan bir vermişler.
Messi.
Onda doksan vermişler.
Ve Rooney!
yüz.
yüz, yüz, yüz.
O Rooney aldı götürdü Messi'yi, Muslera'yı.
Fark ettin mi? Lig efsaneleri ve şut ve golde ben alıyorum ama bu kartta alırsa bozulur ya.
Bence çok çekişmeli.
Evet.
Yani bakalım yetmiş yedi.
Hayır, Icardi niye yetmiş yedi?
Burada yetmiş yedi, burada doksan iki vermişler.
Bu doksan iki.
Bence burada hak ettiği puanı vermişler. doksan iki.
Ve Mert Günok Maradona.
Oo, Maradona. Ama bu kartı da Maradona ile alman güzel oldu yani.
Evet, Maradona.
Evet.
Efsanelerle aldım biliyor musun hepsini?
Evet. Bugün bir Ronaldo çıkmadı herhalde değil mi?
Şimdi final futbol.
Ronaldo çıktı mı?
Evet, Ronaldo yok.
Yok. Messi çıktı. Maradona iki tane çıktı hatta.
Evet. Aç bakalım.
O seksen bir.
seksen beş var.
Ve seksen üç var.
seksen üç var. seksen üç var mı? Sende de mi?
seksen dört var.
Bir dakika. seksen dört var mı?
Ben alıyorum.
Sen alıyorsun. Evet.
Bir puanla.
Valverde'yle. Evet.
Muslera'da seksen üç.
Hemen
Artık nereye koyacağımı şaşırdım. Şöyle koyayım.
seksen iki.
bakayım kaç?
Alacak.
seksen yedi.
O seksen yedi. Zor. Ve aa, alamadım.
Var mı? Aha. Berk aldı. Evet. seksen yedi ile.
Şimdi paralı. O dur. Bunu da parayla yapalım mı?
Hayır.
Parada olsun.
Hayır hayır. Puanla kazanman.
Tamam.
Parayla olduğu zaman o zaman onu yaparız.
Evet, evet. Neymar doksan üç.
seksen beş, doksan üç, doksan üç, seksen beş.
O da bu da doksan üç.
Evet, seksen beş de aldı.
seksen iki. Aa, alıyorum. De seksen beş.
Evet, seksen beş de aldı.
elli dolar.
Beckham.
Neymar Junior yüz dolar.
Beckham.
elli dolar.
Evet.
Evet, parayla da paradan da kaybettik Berk. Evet, yapacak bir şey yok.
Açalım.
seksen var, seksen dört var.
S doksan.
Evet, kazandın.
Rozier.
seksen düşüktü. Kim var sende?
Rozier doksan.
Evet.
doksan altı varmış.
doksan altı. Evet, o kolundan görünmedi.
Evet, görünmedi devem.
Evet.
Şimdi Balyoz Taso.
Kaç yıldız var?
O Bernardo Silva.
Bir dakika.
Hmm. Ve o Cristiano Ronaldo farklı.
O Ronaldo hiç bakma.
Hatırlıyor musun?
Evet, değişik. Diğerinde yüzü vardı. Burada yandan profil.
Bence öbürü daha güzel değil mi?
Evet, bu yandan profil olmuş.
Evet.
Evet. Direkt alıyorsun, hiç bakmıyoruz bile.
Evet, direkt.
Şöyle hemen Taso'yu da sen de alalım. Evet, hadi.
Firmino.
Ve alıyor bu sefer.
Evet, Firmino aldı.
İrfan Can.
Taso da beraberlik oldu, öyle diyelim.
Ama Ronaldo çok güzel oldu.
İrfan Can Kahveci, Firmino. Tabii ki.
Şimdi futbol atışı.
Hadi bakalım.
Oo.
Osman.
Oo, Schumacher yüz.
Osman.
Bir de doksan dokuz.
yüz Ronaldo ve Schumacher. Aç bakalım.
Ve Mario Gomez Altay.
Evet, ver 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 ver. Schumacher, Schumacher efsanedir. Evet, bir efsaneyle. Bence
O Icardi
Messi.
Son Icardi doksan dokuz.
doksan dokuz.
Oo!
Messi'den güçlü.
Do- Ben bu, bu bir puanla alıyor Messi'yi.
Hayır.
Haydi bakalım. İki Arjantinli.
Ben de sevindim biliyor musun?
Evet.
Hadi.
Bugün üç farklı Icardi çıktı.
Evet, çok güzel oldu. İki tane farklı Maradona bulduk. Üç farklı Icardi bulduk.
Uy.
Kaç var?
Ay alacak ya. Alacak.
Ve doksan.
seksen yedi var.
Bak alacağını
iki doksan.
doksan direkt aldı.
biliyordum.
Direkt aldı.
Ay, ay.
Van Dijk'le. Vallahi sanki böyle saymak lazım gibi geliyor bana.
Şimdi.
Çünkü birbirinize çok yakınsınız.
Evet bence de.
seksen beş seksen
Evet.
Zelinski.
yedi.
Ve doksan, doksan üç.
Son doksan. doksan üç var.
Kimmich.
Kimmich. Hemen
O hologram.
O ya bu en güzel seri ya.
o hologramda bir Pele çıkartsa şöyle.
Aç bakalım.
Kim?
O dört yüz otuz sekiz var.
dört yüz otuz sekiz geçmem biraz zor. Ama imkansız değil.
Ve evet geçemedim.
Hemen aldı. Dedim ya Zidane'ı geçmek zor. Ama
Pele lazım.
Hayır, Pele'yi geçmek daha zor.
hayır, şu an sendeki kartı söylüyorum.
Evet.
Pele çıksaydı zaten geçemezdi.
Oo dört yüz yirmi üç.
dört yüz otuz dört.
otuz dört. Evet, bu sefer de sen kazandın.
Oliver, ama Oliver Kahn da hak ediyordu.
Evet, hatta dört yüz otuz bak Oliver Kahn çıksa bile kazanamıyormuşsun Zidane'da.
Evet.
dört yüz otuz sekiz. Hemen onları bakmadan dağıtalım çünkü puanla kazanma bu. Futbolcu arama olmadığı için dikkatli olalım. Dikkatli olalım.
Evet. Kart koyacak yerim kalmadı.
Evet.
Açalım. yüz üç direkt.
Adres.
doksan dört. Evet. Hemen şöyle. Tamam.
Açalım.
O dayı.
İlk defa bu kadar çekişmeli bir maç oluyor.
Oh, evet.
O yüzden kart koyacak yer kalmadı ikinizde.
seksen dokuz.
Kerem Demirbay kaç?
seksen dokuz.
yetmiş dokuz, yetmiş yedi hemen aldın.
Oradan bakalım. Evet alalım.
Hadi
O seksen dokuz seksen altı.
aç bakalım.
Açıyorum.
Hemen aldı. Ver bakalım.
Aa, elli iki.
Jack Grealish'e niye kaç puan vermişler?
elli iki mi?
seksen dört. Efendim?
Nerede? Aa burada. Pardon ben yanlış bakıyormuşum.
Neyse, öğrenmiş oldun artık.
<laughs> Evet.
Şimdi Süperler Ligi Dünya Yıldızları.
Evet.
Evet aç bakalım.
Hadi bakalım, aç bakalım. Aç bakalım.
Dağıt bakalım.
Dikkatli dağıt. Hemen şöyle.
Aa karta baksana.
Evet, sevmiyorum dedim mi?
<laughs>
Gerçekten de sevilecek bir kart değil yani.
Açalım.
Açın bakalım. Aynı mı diyecektim?
sekiz.
Cancelo sekiz sekiz.
sekiz sekiz. Aynı takımdan olduğu için.
Ah be, Foden değil mi o?
O sekiz
Evet Foden.
Geçen aramıştık onu.
sekiz sekiz sekiz.
Hadi bakalım, iki tane sekiz yıldızı var. Aç bakalım.
Ve dokuz.
Benzema o dokuz.
Hatalı Benzema.
Hatalı Benzema. Böyle eski
O Cengiz Ünder.
Eski kart.
es, eski kartlarda hatalılar değerli olur.
O David Alaba. Aa, Flamingo.
Acaba bunlar da ileride değerli olur mu acaba? dokuz yıldız Camavinga. Aç bakalım.
Ve dokuz yıldız Antony. sekiz A alıyorum.
sekiz.
Cengiz Ünder yedi.
Evet, Cengiz Ünder'e yedi vermişler. Evet, Cengiz Ünder.
O bayağı kart oldu şimdiden.
Evet. Hadi bakalım.
Ben açı eksik.
Bir dakika.
Aa burada iki tane varmış. Dur görmedim.
Bir hemen ver bir tanesini. Diğerini görmeden ver hemen.
Görmedim. <laughs> Görmedim.
Aç bakalım.
Açalım.
Dok sekiz.
yedi yıldız sekiz.
O.
sekiz A.
Ben oluyorum, ben oluyorum. İki tane sekiz var.
Evet, iki sekiz de aldı. Sende bir tane yedi var.
Evet.
Ya bir dakika, bunu nasıl anlayacağız? Yani bilmiyorum arkadaşlar, siz sayıyorsunuz değil mi izleyenler?
Bunu saymak da zor.
Şu an kim kazanıyor? Kim önde?
Evet. O zaman şöyle açalım. Ve dört yüz
O
Hakimi
otuz dört alıyor.
o
iki yüz kırk aldı. Hakimi de aldı. Evet.
Açalım.
Mbappe.
Mbappe ne kadar düşük puan vermiş ya.
seksen üç.
O doksan üç.
doksan üç o son anda aldı var ya.
Ay ben şunu anlamıyorum. Mbappe neden bu kadar düşük?
Bilmiyorum yani Martinez.
Baksana Rice Pilon'dan güçlü.
Evet. Yani Martinez olmasa yanında bu kart gitti yani.
On seka keşke çıksaydı öbür, öbüründe.
Ve doksan üç.
seksen altı. Oo bak.
doksan üç Sergio Oliveira.
Bir dakika dur. Sergio Oliveira iyi puan vermiş. Szymański'nin burada da puanı düşük. Evet, al bakalım.
Şuraya koyayım.
Şimdi hadi bakalım Minecraft'lar.
Minecraft. Evet.
Minecraft'ta puanlara bak.
Minecraft'ta puan çok da önemli mi?
Var, var olsun puan. Puanla kazanma oynuyoruz.
Hologram. Hologram şöyle dursun.
Evet. Şöyle.
Ver bakalım, bu ikisi de bana. Evet.
Hadi bakalım. Bir.
iki, üç, doksan üç.
Çizmeli kedi seksen sekiz.
doksan üç var.
Bir dakika. doksan üç var. Alıyorsun.
Evet alıyorum.
yetmiş sekiz var.
O Messi.
Messi doksan iki.
Oo, Messi doksan iki.
Aa, az önce çıksaydı onu da alıyordu. doksan üç vardı çünkü.
Ve aa, bu sefer alıyor.
Bunu da bu Michael Jackson değil mi ya? Ben mi benzetiyorum?
<laughs> Buradakine bak bir de.
Evet. Şöyle.
Dur dur. Taraf seçeceğiz. Burası benim, burası Berk'in. Aç bakalım. O bana futbolcu çıktı.
Kim bu?
Ay yüz otuz yedi. yüz otuz yedi var, ben kazandım.
Oo, alıyor.
yüz otuz yedi. Evet, bunu da
Bu kime benziyor arkadaşlar? Bilirsiniz bence.
bilmiyorum. Ben birine benzetemedim.
Manchester United'da oynuyor gibi.
Öyle mi? Aa, doğru. Manchester United forması var üstünde. Çok doğru. Evet.
Evet.
Yazsınlar bakalım kime benziyor.
Ben şimdi birisinden söyleyeyim mi?
Söyle.
Rashford olabilir.
Bence de belki olabilir.
Şimdi süper gol.
Evet, süper gol.
Süper gol üç.
Hemen aç bakalım. Şöyle güzel bir hologram çıksın.
Süper golde puanlama vardır.
Puanlama var tabi bunda. Güzel. O hologram var.
Hologram var.
Oh, bakmayın.
Ve çok güzel bir şeye benziyordur.
Bir dakika bakma.
Aklımdaki kişi olabilir.
Bir dakika. Bir dakika. Bakmayın. Bakmıyorsunuz değil mi?
Evet.
Bakmıyorsunuz. Ben de bakmayacağım.
Adaletli dağıt baba.
Ben, ben, ben de inan ben de bakmayacağım. Adaletli dağıtacağım. Şöyle bir dakika. Şöyle yapayım hatta. Şöyle karıştırayım. Şöyle karıştıracağım. Kime ne geldiğini, nasıl olduğunu kimse bilmesin.
Bitti mi?
Dur, bitmedi. Şöyle tek elime karıştırıyorum.
Tamam.
Evet. Şöyle. Evet. Alın bakayım bir tane sen al.
Aldım.
Bir tane sen al.
Al bakalım.
Bir tane sen al. Bir tane sen al babacığım. Şöyle aslanım benim. Al bakalım. Hadi bakalım.
İlk verdiğinden baş.
İnan karıştırdım. Kimin şansına?
Ve uuu!
Oo, hologram sendeymiş.
Emenike kilit oyuncu.
iki yüz yetmiş sekiz.
Kilit oyuncu.
Evet. Kilit oyuncu yoktu değil mi bizde?
Evet. Kaç o?
Dembaba bu kaçmış? doksan üç. Ee, iki yüz elli yedi.
Alıyorum.
Senin kaç? iki yüz yirmi sekiz alıyorsun.
iki yüz. Oo, gitseydi çok üzülürdüm.
Emenike. Em evet. Eme.
Oo, bu bizde yoktu. Çok güzel olmuş.
Evet.
Oh, iki yüz on.
Şöyle bir dakika.
iki yüz on.
<laughs>
iki yüz yirmi dört Emre Belözoğlu.
iki yüz Emre Belözoğlu aldı.
Düşündüğümüz kişi gelebilir.
O benim evet.
ikide iki. Felipe Melo.
Alıyor.
iki yüz on sekiz yan yana gelselerdi kim alıyormuş? Melo e, Melo alıyormuş.
Felipe Melo alıyor.
Ulan ikisinin de aynı kartta çıkması çok güzel oldu.
Ama M N iki alıyormuş Melo'yu da.
Melo M N iki iki yüz elli yediymiş ama.
O, hologram olduğu için.
Şöyle bakayım karta, biraz inceleyelim şöyle.
Kilit oyuncu.
Çok güzel çıkmış kabartmaları ya. Evet.
Ya bunun hologramları ayrı bir güzel.
Evet, çok güzel olmuş. O zaman arkadaşlar kim kazandı?
Şimdi ne yapacağız ya? Sayalım mı?
Bilmiyorum, abonelerimiz saysın. Onlar karar versin.
Hayır, saymayalım.
Çünkü bu işin içinden biz çıkamayız. Onlar söylesin bakayım kim kazanmış.
Evet. Evet. Kimin kazandı? Berk değil, ben değil, siz belirleyin.
Skoru doğru tahminen skoru doğru tahminen eden adına bir sonraki, yani cumartesi canlı yayında beş tane kart açacağız onun adına.
Evet.
Onun adına beş kart açacağız. Bakalım skoru kim doğru tahmin edecek. Hadi bakalım.
O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz.
O zaman bir dahaki videoda görüşürüz.
Abone olun, like atın.
Abone olun, like atın, zile basın. Bir de paylaşın arkadaşlar.
Tavsiye edin.
Bir de tavsiye edin arkadaşlar.
O zaman bir dahaki arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.